Sokrates savunmasının son bölümünde idamını beklerken öğrencileriyle vedalaşıyor. Ölümün bir yok oluş ya da ruhun başka bir diyara göçü olabileceği ihtimallerini değerlendiriyor. Eğer bir yok oluşsa sonsuz bir uykudan farksız olacağını ve bunun korkulacak bir şey olmadığını söylüyor. Eğer ruh göç edecekse orada Homeros, Hesiodos gibi büyük şairler ve kahramanlarla tanışma fırsatı bulacağını belirtiyor. Asıl önemli olanın iyi ve adil bir yaşam sürmek olduğunu vurgulayarak öğrencilerine erdemli olmaları nasihatinde bulunuyor. Sokrates'in bu son sözleri bir filozofun ölüm karşısındaki dinginliğini ve felsefenin ölümsüzlüğünü simgeliyor. Acaba Sokrates'in mirası yüzyıllar sonra bile yaşamaya devam ediyor mu?